Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Yumatu T V'de kanal taşıma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Yumatu T V'den kanal taşıma ya da düzenleme işlemini gerçekleştirmek için kumandanızın menü tuşuna tıklayınız. Ana menüde yer alan kanal ayarları seçeneğine tıklıyorsunuz. T V kanal ayarları seçeneği üstüne kumandanızda yer alan yön tuşları girerek ok tuşuna basarak onaylayıp Yumatu T V'nizde kanal taşıma işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.